Selamünaleyküm YouTube. Yeni bir videoyla karşınızdayım. <laughs> Bugün yanımda arkadaşım var değişiklik olarak. Evet, bu sefer yalnız değilim. Piç gülüşü. Olma kanka. Boş ver şimdi roleplay falan. Ee, arkadaşlar yoldaş oynuyoruz bugün. Evet, kabul edelim bakalım. Bakalım bugün karşıya hangi Mevlana gelecek? Beni Overwatch'te tanıdınız. üç kişi falan tanıdı. Ben, Anıl, bir de Kerem falan. <laughs> Neyse, evet. Hala edit programım yok. Teşekkürler. <clears throat> Evet, şimdi oyuna giriyoruz. Bakalım F P S'imi etkileyecek mi? Bu Overwatch'te bir önemi yoktu ama. Bakalım şu anda. <laughs> Evet, bu zengin bilgisayar aldı da. Evet, biraz ping var. Kanka yapacak bir şey yok, düzeltirsin. Evet, bilgisayar hala girmedi. Evet. Rüzgar kapıyı kapadı yine. Evet arkadaşlar, elime famas geldi, olamaz. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunum dondu. O yüzden oldu yani. Yoksa ölür müyüm? Arkadaşlar C S'yi de unuttum. Evet, ilk defa benim oynayışımı göreceksiniz. Oha! Evet. Bayağı üç gündür falan C S'ye girmiyorum. Tamam, evet, şimdi A W P karşımda. Evet arkadaşlar, proyum ben A W P'de gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu ne ya, çömez. Bence alırız. Evet, Steam'den eklemek isteyen olursa açıklamaya bıraktım Steam I D'mi. Anıl'ın kanalını da açıklamaya bıraktım. Lan! Evet, tek yedim. Oyunumuza başlayalım bakalım. Bu videoda inşallah sıkıcı olmaz ama bu sefer oynanış videosu. Adam böyle yere doğru bakarak gitmiyor yani en azından. Ama Anıl gidiyor. <laughs> Oha! Dönüyor adam. Bunu reportlasanıza beyler.
Evet. Bakın şimdi. Ya nasıl vurdun ya? Ya üf ya. Arkadaşlar bana yapı unutmuşum.
We are Oscar Mike.
<laughs> Evet. Camda adam var, camda. Negev'i var. Evet, takım arkadaşını vurdu. Evet arkadaşlar. Bunlar çömez. Çömez. Sen ne yedin şimdi? Oo. Hangisiymiş o? Kusura bakmayın, biraz ping var. Almayacağım. Baktım. Bak tabii. Evet. Devam ediyor. Ya öf, çaldı ya. Lan geçmiş geçmiş adam geçmiş. Hop patladı. Ağzında patladı şeker gibi. Haha. Lan al. Evet S C S M ya. Ya motorcu yavaş sür. Egzozuna susturucu takmamış. Bangır bangır brrrr diye geçiyor ya. Cam var cam. Arkadaşlar oyunum dondu gördünüz yoksa yani. Ya öf ya, karşısı çok noob.
Move it, move it.
<laughs> Ya ha fakir. Lan. Ne yap? Aa! Ya gerizekalı, vuramıyorsun bir tane adam. Bir tanesini vuruyorsun, iki, iki tane adam vuramıyorsun. Evet arkadaşlar, troll zamanı. Edit programım olsaydı Edit programım olsaydı buraya arkadaşlar sayacı koyardım.
<laughs> Yeni akım. Yeni akım. Lan. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine yalnızım. Bu videoda da.
Grab your gear, let's go.
Ne? Gerek yok. Bende Negev var. Evet, öldüm. Aga. Evet arkadaşlar, bu geri zekalı gitti. Neyse, ben alırım bunları ya. Çömez. Çömez. Bu videoyu da yüklemesi böyle bir yarım saat, iki saat sürecekmiş gibi. Lan! Lan geri geldi. Evet arkadaşlar. Evet, gitti yine. Neyse, buraları izleyecek seni gerizekalı seni. Yoldaşta atma olsaydı keşke. Arkadaşım beni yoldaşın ortasında terk etti challenge. Ananı kör oldum. Ya öf ya. Biraz daha hızlı mermi dolduramaz mısın? Evet arkadaşlar, çok sıkıcı. Evet arkadaşlar, mükemmel İngilizcem var. Ya öf ya, Overwatch videosu olsaydı şimdiden bitmişti. Ya Anıl! Evet, gördüğünüz gibi oyunum donuyor. Evet, çok hızlı izliyorum arkadaşlar. Evet, T'ye geçtik. Ya öf ya.
Hayır, kapatamadım. Kusura bakmayın, bilgisayarım çok kısıyor. Ya gerizekalı, bomba bunda. Evet, ikisini de alacağıma inananlar şu an yoruma bir yazsın. Hey! Hey! Oo evet, bir yazanlara beş liralık Steam cüzdan kodu yolluyorum. Ama bana yemin etmeleri lazım. Ya da yollamıyorum, vazgeçtim. YouTube böyle bir yer. <clears throat> Kim bana davet ediyor? Olamaz. Evet, ünlü oldun, tebrikler. Olamaz, burada. Neredesin? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi easy. Evet, adamlar şimdi pompalı alacak. Aa evet, mal geldi. Evet arkadaşlar. İnşallah hemen bitirelim de. Çok uzun sürmesin video. Sonra yüklemesi üç saat sürüyor ya. Vallahi bak. Lan! Lan! Evet arkadaşlar, gerizekalı. Allah kahretsin.
Oyun içinden konuşabilirsin.
Allah kahretsin gerizekalı bu çocuk.
Ayıp ya.
Ya terbiyesiz, sus. A F K kalıyor bir de konuşuyor hala. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi easy.
Yoldaş şeysi.
Evet. Evet öyle.
A W P ister misin?
Hayır.
A W P ister misin?
Hayır. Evet arkadaşlar, ben o elli kuruş diyen kızları tanıyorum. Lütfen abonelikten çıkmayın. Hayır. Biri B kapının önünde. Allah kahretsin.
Biri de balkonun önünde desen aslında hiçbir sorun çıkmayacaktı ama.
Ama ben görmedim. Bilgisayarım o kadar kötü ki.
Ben de görmedim. Ee.
Kör. Evet arkadaşlar, sohbet muhabbet. Just chatting. Tatil öncesi mini yayın.
Hayır, tatil sonrası bu. Tatilden geldim arkadaşlar. Hoş geldin yok mu? Oha.
Yolda şeysi easy.
Helal. Ben burada konuşuyorum, sus.
Sorun değil, ben gereken bir şey olduğunda sana söylerim.
Evet arkadaşlar, video bitiyor galiba. Yaşasın. on üç dakika. üç saat exist. Ha. on megabyte e, upload vibes. Vibes. Vib. Arkadaşlar çok boş yaptım. Oo, tek attım arkadaşlar. Süperim ya. Evet, daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu likelamayı, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
İyi uykular herkese.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Evet, iyi geceler arkadaşlar.
İyi uykular.